Hizmet edenlerin hizmetlerini kolay eylesin. Muhammed Mustafa'nın Ehl-i Beyt'in didarından, katarından ayırmasın. Birliğimizi, dirliğimizi, iriliğimizi daim ve sürekli eylesin.
Anıları yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor.
Benim için gerçekten 2 yıldır, 3 yıldır sevgili başkanlarımızla yaptığımız toplantılarda, sohbetlerde, görüşmelerde hep dile getirdiğim ya da işte söylemek istediğim konuların başında da bu birliktelik geliyordu. Biz Aleviler olarak geleceğimizi, ikinci yüzyılı, geçmişteki hatalarımızı, geçmişteki yaşadığımız süreci uzun soluklu 2 gün, 3 günlük bir toplantıyla açık açık birbirimizle konuşmamız gerektiğini, tartışmamız gerektiğini söylüyordum. Ve Hacı Bektaş Belediyesi olarak da her zaman sizlerle birlikte olmaktan, sizlere destek olmaktan onur ve gurur duyduğumu söylemiştim. Böyle bir birliktelikte sizlerle birlikte olmaktan, sizlere destek olmaktan, sizlerle yol yürümekten onur ve gurur duyduğumu özellikle söylemek istiyorum. İkinci yüzyıla girerken buradan çok güzel bir mesaj, yüksek sesle, gerçekten anlamlı bir mesaj çıkacağına çok inanıyorum. 2 gün boyunca sizlere mihman olacağız. Şimdiden de söylüyorum, bir hatamız, bir kusurumuz olursa affola. 24 saat telefonumuz açık, ne gerekiyorsa yardımcı olmaya çalışacağız.
Bu toplantıya bir emek verildi, bir zaman harcandı. Emeği geçenlerin emekleri hak katında zayi olmasın diyorum. Biraz sonra akademisyenlerimiz, siyasi bilim insanlarımız, hukukçularımız sunumlar yapacak. 2 günlük bir çalıştay olacak. Çalıştayımızın konusu birinci yüzyılda, evet, bütün toplulukların hoyratça kullandığı laik cumhuriyette en zor yaşayan, katliamlara uğrayan, defalarca katledilen Aleviler hep yok sayıldı. Hep horlandı. Aleviler tarlada ırgat, Aleviler merada çoban, Aleviler sanayide emekçi, Aleviler devlet kurumlarında bu ülkenin beytülmalını koruyan, sahip çıkandır. Aleviler fay hattı değildir. Aleviler deprem yaratmadı. Aleviler 72 millete aynı nazarda baktı. Ama birileri Alevileri tanımadı. Sürekli tanımladı. Ama Aleviler başka bir topluluğa, ya sizler ne yapıyorsunuz kardeşim, İbadetin şekli de bu demedi. Saygı duydu.
Geçtiğimiz süreçte Muharrem ayında bir önceki yıl UNESCO 2021 Hacı Bektaş Veli Sevgi Hoşgörü Yılı dolayısıyla bir çalışma yapıldı hükümet tarafından. O gün burada bulunan kurum genel başkanlarımız ve ayrılan görevini bırakan kurum genel başkanlarımız da vardı. Tanış olalım dedik. Birbirimize kucak açalım dedik. Masaya oturalım, sorunu bertaraf edelim, çözelim dedik. Dilimiz hoş olsun. Belki birileri bizi zorluyor. Ya bu Alevileri biraz bir zorlayalım da bunlar da biraz herhalde bir şeyler yapar. Yok kardeşim. Biz hep şunu söylüyoruz. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Bu coğrafyada yaşayan, Anadolu coğrafyasında yaşayan bütün halkların gidecek başka yeri yok. Yanı başımızda yaşananlar belli. Bizler, yani bu ülkenin ekonomisi bozuk olduğu zaman Aleviler etkilenmiyor mu? Bu ülkenin refah seviyesi düştükçe Aleviler etkilenmiyor mu? İnsana yatırım yapmamız lazım. Doğayı korumamız lazım. Suyumuzun kıymetini bilmemiz lazım. Bu ülke her geçen gün farklı bir noktaya gidiyor. Tekçi bir zihniyet, bir mezhep üzerine dayalı bir diyanet farklı bir noktaya gidiyor. Aleviler vergi veriyor. Bizler de diğer canlar gibi devletin hastanesinden, yolundan, suyundan, kısmen eğitiminden, eğitim tamamen özelleşti de kısmen eğitiminden faydalanıyoruz. Verdiğimiz vergilerin bir kısmını belki bize o noktada veriyorlar. Ama şunu söylüyoruz, her yerde de haykırıyoruz. Verdiğimiz verginin inansal boyutu. İnansal boyutunu helal etmiyoruz. Helal etmiyoruz, etmeyeceğiz de. Çünkü o inansal boyuta giden vergi tekçi bir zihniyet, tekçi bir mezhep ve nereye gittiği belli olmayan devasa bir bütçe. Bu ülkede Şafiler yıllarca dediler ki bize Hanifi imam göndermeyin. Bizim inansal ritüellerimiz farklı. Hanbaliler, Malikiler söyledi. Ama ne oldu? Hanifi mezhebine dayalı bütün camilerde imamlar Hanifi mezhebinde oldu. Bizler de diyoruz ki cemevlerimiz yasal statüsü verilsin, tanınsın. Zorunlu dil dersleri yalnızca Alevilere değil kimseye dayatılmasın.
Eşit yurttaşlık anlamında bir anayasa çıksın. Laik, demokrat bir cumhuriyet. Herkesin özgürce fikrini söyleyebileceği bir cumhuriyet. Birinci yüzyıl Ortaca, birinci yüzyıl Maraş, birinci yüzyıl Madımak, birinci yüzyıl Çorum, birinci yüzyıl Malatya, birinci yüzyıl Elbistan, birinci yüzyıl katliam, katliam, katliam. Gazi, Dersim. Yani hangi birini söyleyelim? Onun için diyoruz ki de ikinci yüzyılda bütün halklar el ele, kol kola, kardeşçe bu coğrafyanın kıymetini bilelim. Güzel bir ülkemiz var. Güzel bir coğrafyamız var. Bu doğrultuda sözlerimi tamamlarken burada bulunan, buraya gelen tüm canların emeğine, yüreğine sağlık. Sizleri yine uluların, evliyaların, enbiyaların, aşıkların ve sadıkların sizin gül cemalinizde aşk niyazlarımı sunuyorum. Bu toplantı yalnızca Alevilere değil, tüm ezilmiş halklara hayırlı olsun diyorum.